Evet, hepinize merhaba. Bugün Boralo'nun çocuk yapmasını ifşalayacağız.
Kız Katerina, öyle tavandan niye geliyorsun?
Şey, ne yap?
Gel gel.
<laughs> Bayağı keyfin yerinde.
Ulan insan utanır buna mı ki?
Oh, biraz dinlenmek benim de hakkım ya. Şey diyeceğim bir de sana.
Ulan çocuğun olsa buna benzer.
Hı,
Ters nitroksin kürünü ne zaman içiyorsun?
daha içmedim.
Sen nasıl de çocuk
İçsene çocuk yapalım.
Ha,
yapacaksın yatağa gidip.
bay bay. <laughs> Bu ne yapıyor ya?
Bunu da Booster'dan ayarlamış şerefsiz.
Of hayır, gelme böyle, çıkmasana dışarı.
Ulan yüzsüz maymun bu ne?
Sen videoda mısın?
Ne?
Bir dakika, sen videoda gibi konuşuyorsun.
Ne alaka
Seni
Katerina
ya?
götünden et.
eğer videodaysan bunu sana yükletmem, bak sana söyleyeyim, çıplak beni yakaladın.
Hayır ya, videoda falan değilim.
Bak yemin et, tamam yemin et o zaman videoda olmadığına. Videodaki gibi konuşuyorsun çünkü sen.
Lan bunun çakma Katarina'sı, Nitroksin içip havalara giriyorsa, biz de hacının şalgamını içek ağzımız
Normalde ben gidiyorum falan demezsin. Eğer videodaysan var ya bak bunları şu an çekiyorsan vallahi bak bunları yayın atmam. Haberin olsun.
Ya sakin olsana.
götümüze girsin olur mu?
Utanma bu kadar. Bir şey yok, yapmadım bir şey.
Git git.
Ya tamam.
Videodasın Katerina, yemin et. Tam videoda olmadığını yemin et. Hayır. Hayır hayır hayır.
Ne sesi geliyor aşağıdan ya?
Ya Koko var ya bak. Allah neler yaratıyor Koko. Şuna bakar mısın?
Sorma patron. Gerçekten bacakları sütun gibi. Şu ayaklara bak. Bir de şey diyeceğim patron. Ben bir tane yeni kız buldum.
Ne bakıyorsun piç?
Ne kızı buldun oğlum ya? Yine ne kızı buldun ya?
Aşağıda ne oluyor?
Patron, Jenny diye bir kız varmış. Jenny. Çok güzelmiş.
Lan bu ne amatörlük?
Böyle gidiyormuşsun yanına onun. Çok seviyormuş seni. Jenny diye bir kız varmış. Onun yanına gideceğim.
Öyle şeyler yapma oğlum. İki tane şurada manken videosu izledik diye hemen gaza geliyorsun ya.
Ne bakıyorsun ya tenekesi?
Ben gelemem ayrıca. Ben evliyim. Ben karımı çok seviyorum.
Ne yapıyorsunuz siz ya orada ha?
Tekevizyon 31 metre am.
Ne oldu Katerina?
Neden kapattın? Ne izliyordunuz siz? Ha? Koko neden böyle hareketler yapıyor?
Bir şey yapmıyorum Katerina. Bir şey izlemiyorduk. At yarışı izliyorduk değil mi patron?
Evet ya Katerina bir şey izlemiyorduk ya. Koko geldi dedi gel bir şeyler izleyelim dedi. Anlatsana oğlum ya, bana ne şey yapıyorsun? Anlat, ne izlettin bana daha demin söyle.
Şey Katerina, Victoria's Secret'ın yeni defilesi olmuş da. Victoria's Secret neydi ya patron?
Victoria's Secret demeye çalışıyor Katerina. Victoria's Secret'ın defilesi varmış da onu açtırdı, açtı.
Onu izliyordunuz yani oturup bayıla bayıla. Bir de ışığı da açmamışsınız. Karanlıkta izliyorsunuz gizli gizli benden.
Ben Koko yaptı yani. Ben hatta yani Koko bir şey söyle ya.
Katerina ben yaptım ya. Ben açtım. Patron yok ya, ben gördüm internette dedim izleyelim mi? O da olur dedi, kırmadı beni. Burada defile manken videoları izliyorduk. Bir şey yapmadık yani.
Evet hani karıcığım bir şey yapmadık. Hadi Koko yürü git.
Suçu sanki Koko'ya atıyormuşsun gibi geliyor bana ama çıkın hadi. İkiniz de çıkın buradan. Çık dışarı hadi. Hadi. Gelmiyorsunuz bir daha da buraya.
Televizyondaki kaseti alsaydık televizyondaki.
Hayır hayır. Kaseti falan almıyorsun. Çık. Çık git.
Allah belanı versin Koko. Niye bizim evde izliyorsun böyle şeyleri ya? Yürü gel.
Tamam çıktılar. Hayır yani gelmişler gizli gizli benden izliyorlar bir de. Ne izliyorlar? Söylediler ama bakacağım şuna. Açtım. Oha. Oha, <laughs> gerçekten oturup bunu mu izliyordunuz ya? Hayır bir de suçu Koko'ya atıyor. İzledikleri